Hoş gelmişsin komutan.
Hoş bulduk. Zeyno Ana evde mi?
Şimdi benim merak ettiğim bir şey var tabii Zeyno Ana.
Olmazsa şaşardım.
İdali istenmiş de verilmiş mi sayacağız? Yoksa bu sayılmaz deyip baştan mı isteyecekler?
Ceylan gözüm tamam işte. Ettik bir alt. Vurma yüzümüze.
Ne oldu Memo?
Jandarma geldi Zeyno Ana.
Hayırdır inşallah.
İyi günler.
Hoş geldin başçavuşum.
Pek de hoş sayılmaz ya.
Nedir mesele?
Kemal abinin naaşı otopsiden geldi. Şu an morgda. Alıp defnedebilirsiniz.
Otopsi sonucu ne?
Cinayet.
Ne?
Cinayet mi?
Ne olmuş size?
Cemo.
Kimden bahsediyorsun Cemo?
Reşo'dan. Başka kim olacak?
Cemo.
Sakın yanlış bir şey yapma Cemo. Anladın mı beni? Çok ciddiyim. Kötü haber için de özür dilerim. Gidelim.
Tamam. Tamam.
Bilal. Jandarma komutanı geliyor. Silahları kaldırın.
Kaybolun.
Hoş gelmişsin komutanım.
Ökeş, ağa evde mi?
Evde.
Oğluyla kızı?
Onlar da.
İyi. Göster bakalım yolu.
Buyurun. Hayırdır komutanım? Yolun hiç düşmezdi buralara.
Jandarma baba.
Hoş gelmişsin komutan.
Hoş bulduk. Merhaba.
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 Hayırdır komutan? Hangi rüzgar attı?
Sizi almaya geldim Reşo Ağa.
Almak mı, nereye?
Karakola, ifade için.
Ne ifadesi?
Kemal Boyatlı cinayet.
Ne?
Cinayet mi?
Evet, cinayet.
Bize ne bundan?
Lütfen gidelim. Kahya bu mu?
Evet o.
Sen de geliyorsun. Buyurun. Gidelim.
Reşoları karakola çekmişler. Kemal Agam için ifade verecekler.
Belli işte, belli. Onlar.
Reşo'dan başka kim var?
Oğlu, kızı, Ökkeş denen o uğursuz.
Topla adamları Memo, gidiyoruz.
Cemo! Ne yaptın sanıyorsun sen Cemo? Bırak o silahları. Cemo!
Sen karışma Elif abla.
Zeyno Ana, bir şey yap Zeyno Ana, nereye gidiyor bunlar?
Hadi çabuk toplayın adamları.
Hadi.
Hadi siz de.
Al bunu. Memo hadi.
Hadi siye diyem. Sallamayın, çabuk getirin tüfekleri, çabuk.
Nereye gidiyorlar? Ya niyetleri ne bunların? Katliam mı çıkaracaklar? Delirdiler mi? Cemo! Zeyno ana! Cemo! Zeyno ana engel olsana! Cemo!
Bizi yanıltmaya çalışma Reşo Ağa. Hadise dönüp dolaşıp sende toplanıyor.
Kaç defa söyleyeceğim komutanım. Hadisenin benimle bilgisi yok.
Emir senden gelmiş.
Ben öyle bir emir vermemişim.
Versem verdim der miydin?
Demezdim.
O halde?
İş ona varmazdı. Yanaşmanın biri sana gelip silahıyla teslim olurdu. Bana yan gözle baktı, ben de vurdum derdi.
Kemal'in öldüğü gün neredeydin?
Olay günü neredeydin, ne yapıyordun?
Arazideydim, Pamuk'ta, işçilerin başında.
Şahidin var yani.
Çok.
Zeyno ana nereye gidiyoruz? E ben de geleceğim, seni yalnız bırakamam.
Ticari konularda Kemal'le karşı karşıya gelir miydiniz? Hani yani çıkar çatışması gibi.
Bazen.
En son ne zaman?
Hatırlamıyorum.
Çiftlikte ne iş yaparsın?
Aga ne emrederse.
Birine vur dese?
Haşa. Öyle bir şey demez aga.
Ya derse?
Demez. Hiç demedi.
Ne demek lan demedi? Dese yapar mıydın yani?
Estağfurullah komutan. O nasıl söz? Kurbanın olan.
Devlet su işlerinin ihalesini anlatsana biraz.
Nesini anlatacağım?
Rakiplerin kimlerdi?
Seydo Aga, Satılmışoğlu, Baranlar.
Kemal Bey?
Kemal o ihaleye katılmadı.
Doğru. Çünkü öldürüldü. İhaleyi de siz aldınız. Bu da ne? Çavuş!
Emret komutanım.
Yaklaştırma şunları buraya.
Baş üstüne komutanım.
Bir saniye lütfen ya. Komutanla görüşeceğim bir saniye.
Memleket nere tertip?
Susun be, bu ne gürültü? Çavuş!
Emredin komutanım.
Hatırtı çıkartan olursa gözünü yaşına bakma.
Emredersiniz komutanım.
Bizimkileri alıp gidelim mi?
Çok geç. Ok yaydan çıktı artık.
Efer beni gurbetiye beke.